Hi, I'm Ryan Babel.
Merhaba, ben Ryan Babel. Bugün o mu bu mu oynayacağız.
Today we play him or him.
Thierry Henry or Raul?
Thierry Henry.
Thierry Henry çünkü benim için her zaman bir numaralı futbolcu olmuştur hayatımda.
Thierry Henry has always been number one. Player that I've looked up to since I was young.
Küçüklüğümden beri onu örnek alırım ve kendi oyunumu da hep onun üzerinden değerlendiririm.
I always try to measure my own game to his game.
Thierry Henry or Filippo Inzaghi?
Thierry Henry again.
Thierry Henry or Rivaldo?
Thierry Henry.
Thierry Henry or Kluivert?
Thierry Henry.
Thierry Henry or Crespo?
Thierry Henry again.
Thierry Henry or Adriano?
Thierry Henry.
Thierry Henry or Andriy Shevchenko?
Thierry Henry.
Thierry Henry or Batistuta?
Thierry Henry.
Okay. Thierry Henry or Zinedine Zidane?
Ooh.
<laughs>
Well, I think two different type of players, of course.
Evet, aslında iki farklı oyuncudan bahsediyoruz burada. Çünkü Zidane hiç santrfor oynamadı.
Zidane was not a striker. I mean, I never played in Zidane's position, so I would go Thierry Henry.
Ve Zidane'ın pozisyonunda ben de hiçbir zaman oynamadım. Ama bana soracak olursanız orta sahalar içinde Zidane da benim için bir numaradır.
But Zidane for me was also in his, if you talk about midfielders, was for me definitely number one.
Ama yine Thierry Henry demek istiyorum. Thierry Henry or Francesco Totti?
Thierry.
Thierry Henry or Ronaldo?
<laughs> I mean,
Yine Thierry Henry diyeceğim. Ancak Ronaldo'yu ve Henry'yi ikisini de zirve dönemlerinde düşündüğümüz zaman zannediyorum hemen hemen herkes Ronaldo diyecektir.
I would still choose Thierry Henry, but I think if you check
Benim kişisel tercihim yine Henry'den yana olacak. Thierry Henry or David Beckham?
Thierry,
Thierry Henry or Ronaldinho?
yeah, <laughs> Thierry Henry,
Thierry Henry or Diego Maradona?
Diego Maradona. Obviously, he might be
Bu sefer Diego Maradona diyeceğim. Çünkü Messi'den önce futbol tarihinin gördüğü en iyi futbolcu olduğunu düşünüyorum.
the best player in football history.
Zirve olduğu dönemlerde onun seviyesi bugün Messi'nin diğer oyunculara kıyasla olduğu seviye gibiydi.
Yeah, I think in his time, in his prime, the way his level was compared to other players was, of course, you know, what you have kind of today with Messi, you never seen before.
Daha önce hiç görmediğiniz bir oyuncuydu kendi zamanı için. Ayrıca takımı için bireysel olarak maçlar kazanabiliyordu ki bu bugünkü oyunda yapması çok zor bir şey.
So, and of course, when he was able to win games for teams as an individual, which normally is very difficult.
Bu yüzden son soruda Diego Maradona demek istiyorum.
You can follow Eyüpspor on social media.
Eyüpspor'u sosyal medyadan takip edebilirsiniz.
See you next time.
Görüşmek üzere.